Herkese merhaba arkadaşlar. Yaklaşık iki yıl sonra nihayet yeni bir model üzerinde çalışıyoruz. Ee, Stick ismini vereceğimiz geleneksel Stick modelinin biraz daha Craycle e, kalemiyle modernize edilmiş hali. E, bir eğitim modeli, hafif bir model. üç D basılabilir bir iniş takımımız var. Tekerleklerinden şaftına kadar tamamen üç D baskılı ve opsiyonel olarak üç tane vidayla tutturabiliyorsunuz. İsterseniz bu modeli yani iniş takımı olmadan elle atarak e, gövde iniş yapabilirsiniz. İniş takımını her zaman kullanmanız gerekmiyor. Modelin daha rahat taşınabilmesi için e, kanadı çıkarılabilir yaptık. E, Ranger'da da benzer bir tasarım vardı. Burada da aynı tasarımı koruduk. Tek bir vidayla kanadı modele sabitleyebiliyorsunuz. E, burada ek olarak iki tane küçük vida yeri var. E, bu daha çok sportif uçuşlarda, özellikle akrobatik uçuşlar deneyeceğiniz zamanlar ihtiyacınız olabilecek bir seçenek. E, bu olmadan da şu an oldukça gayet sıkı bir şekilde e, gövdeye tutunabiliyor. Onun dışında önde bir hatch'imiz var. Yine üç D baskılı e, kilidi olan bir hatch'imiz var. Buraya erişmek oldukça kolay. Buradan pili takabiliyorsunuz. Pilin ağırlığı ağırlık merkezini ayarlamaya yetiyor. Dolayısıyla ek ağırlık eklemiyoruz modele. Bu sayede uçuş ağırlığı normal P L A ile basıldığında dört yüz seksen gram. Oldukça hafif bir model. Boyutuna göre kanat alanı oldukça fazla. Normal P L A ile rahatlıkla herhangi bir yazıcıda basılabilecek güzel bir eğitim modeli oldu. Biz bunun aynı zamanda kit şeklinde de mağazamıza ekliyor olacağız. üç boyutlu yazıcısı olmayanlar kit almayı da düşünebilir. Bu ilk prototipi daha önce hiç uçurmadık. Şimdi hep beraber uçuş performansına bakacağız. Umarım bir aksilik yaşanmaz. Size güzel görüntüler veririz bu videoda. Artık bu tür videolar geleneksel oldu. Tüm modellerde çekmeye çalışıyoruz. Geçmişte bunu da yaptık. Onları yayınlayamamıştık. Bazı videoları kaybettik. O yüzden yayınlayamadık ama mümkün olduğunca her yeni modelimizde ilk testi sizlerle beraber yapmak istiyoruz. Hem modeli anlatmak için hem de bu anı heyecanını size yaşatmak için, burada deneyimlerimizi size paylaşmak için çok güzel oluyor bence. Bunların hem YouTube'da arşivlenmesi de bizim için anı niteliğinde oluyor. O yüzden hep beraber modelin uçuşunu görelim. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek bize. Havada görüşelim. Hadi bakalım nasıl uçacak. Çok merak ediyorum. İlk uçuşumuz. Kalkayım mı abi? Kalk. Sağdan geleyim. Gayet güzel. Biraz sola yattı rüzgardan dolayı. Umarım trim sorunu yoktur. Evet, sola çekiyor model. Biraz trim yapayım. Biraz daha iyi sanırım şu anda.
Gayet güzel. Soldan döneceğim. Bir roll deniyorum. Roll deniyorum. Gayet güzel. Gayet güzel roll otoritesi. Bir loop yapıyorum. Bir daha yapayım. Hıza ihtiyacım var. Güzel. Gayet güzel. Çok iyi. <laughs>
Yavaşla şimdi çekelim.
Tamam. Düz gitmeye çalışıyorum sürekli.
Çok güzel. Harika. Devam, devam, devam. Devam, devam, devam. Altından geçeceğim sakince de. Tamam, güzel.
Aa, acaba drone mu bozuyor uçağı? Hafif ya uçak.
Drone sallıyordur tabii.
Ha, hava evet.
Altına giriyor mu ya?
Sağdan gidiyorum.
Tamam.
Bence de bayağı fark ediyor.
Ee, roll yapacağım.
Korkma, korkma, korkma.
Roll, takip et, roll yapacağım.
Dur bekle. Yap.
Bir daha.
Ama itiyorum ya seni, değil mi?
Evet, sen yanımdan geçtiğin zaman model böyle sağa sola yatıyor.
Ben çünkü yaklaştıkça kaçıyor.
Evet. Ya rüzgardan ya senden.
Çok güzel. O çok güzeldi.
Çok iyi. Abi kuşu eziyordun ha. <laughs> Kuş vardı, çarpıyordun kuşa. <laughs> Çok güzel. Soldan geliyorum geri hemen.
Tamam.
Yavaş geleceğim. Hem Beyza'ya görüntü vereyim telefona.
Takıldım arkana şimdi.
Hem bizi çekersin.
Çok güzel. Çok güzel. Devam, devam, devam. Çok güzel.
Çok iyi ya. Tamam, gazı kapatacağım, ineceğim. E, bir film daha var. Bir tur daha yaparız. Hem antrenman olur. E, istersen planlayabiliriz önden. Geliyorum inmeye şu anda.
Tamam, atıyorum ben. İkinci uçuş. Kalkışa hazırız. Atıyorum. Haberiniz olsun. Soldan devam. O kadar hafif ki rüzgardan dolayı hiçbir şey yapılmıyor.
Yok zaten buna çarpamıyorum. Çünkü ben yaklaştığım zaman uçuyor, kalkıyor havaya.
He ya, öyle bir şey oluyor. Sen yaklaşınca şekli şemali değişiyor.
Bir fark ettim yani. Dibine ne kadar girersem gireyim sen ben görüyorum.
Güzel.
Sağdan mı dönüyorsun, soldan mı?
Sağdan döneyim hadi. Kapattım gazı.
Tamam, yetişiyormuşum mesela.
İyi süzüldü ha. İyi süzüldü. İniyor. Süpersin abi. Bakalım ne durumda. Gayet iyi, hiçbir şey olmamış. Zaten çok yumuşak indik. Çok güzel uçuyor. Tasarımda birkaç değişiklik yapmıştım zaten. Bu güncel hal değil aslında. Onlarla birlikte daha şık olacak. Bu arada rengi böyle olmayacak. Kırmızı tercih ettik gövdede ve şu e, dövmelerde kırmızı tercih ettik. E, çok daha tatlı olacağını düşünüyoruz. Havada daha belirgin olacağını düşünüyoruz. E, bugünlük bu kadar. Hava çok güzel. E, artık e, bahar geldi. E, bol bol uçuş yapmayı istiyoruz. Yani diğer modellerin de çekimlerini yapacağız. Yeni modelimiz oldu. Altıncı modelimiz Stick. Çok yakında yayınlanacak. İlginiz için çok teşekkür ederiz. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Telemetry lost. Telemetry recovered.
Evet, güzel bir iniş.
Alıştım modelin hızına. Pil değiştirip bir daha uçabilirim. Çok güzel. Hafif olduğu için.